Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene video çekiyoruz. Arkadaşlar sizden çok teşekkür ederim. Çünkü abonemizi elli bir yapmışsınız. Eğer altmış beş yaparsak süper olur. Hemen hemen buradan gelelim. Ee, şimdi Roblox'tan bir oyun oynayacağız. Hmm, Kol güreş simaletörü denilen bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu Hero Poppy'den de izleyebilirsiniz. O da oynamıştı. Sesim net gelmiyorsa ve çığlık sesi geliyorsa maalesef üzgünüm. Başladık. Bu oyunda benim yirmi bir buçuk Q A P gücüm var ve şimdi size bossları test edeceğiz. Evet, barbar. Başlangıçmış. Dövüş diyelim. Heh. Başlıyoruz. Evet, bir şey yapamıyor. Ve benim yirmi bir Q A P gücüm var, onun beş yüzde. Evet, şimdi tehlikeli maddeyle savaşalım. Nükleer sığınak bölümündeyim. Hop. Ortayı da yendik. Okey. Tehlikeli maddeyle yendik. Şimdi uygulayıcı. O bu çok zor ha. Bas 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 bas. Abi elim koptu. Oh, elim koptu lan. Uygulayıcı aşırı zormuş. Ondan sonra bu ekstrem toplu varmış. Evet, şimdi spor yapmaya bakalım. Arkadaşlar bir de burada makine var. Mesela makineyi değiştir. Bununla deniyoruz. Bakın. Maymun mesela alıyorum. Ha. Şimdi buradan hangisi geliyorsa o oluyor. Evet, parıldayan geldi. Yani bu makine petlerinizi güçlendiriyor. İzler, izler var buradan bakın. Ya bir sürü anlatacak şey var ama bakabilirsiniz. Mesela tehlikeli madde aşırı iyi veriyor. Uygulayıcı da. Ama uygulayıcıyı yenemiyorum. Aşırı zor. O yüzden ben hemen bir spor yapmaya başlayayım. Şundan bir başlayalım. Ama bunu al. Bunu al. Heh. Başarıyla donatıldı. Abi aşırı veriyor yani. Kol gücüme bakın. dört yüz T. Hı hı. Kaldırıyorum. Arkadaşlar bir de benim ismim Brother Noob. Roblox oyununda. Yani e, hep bana sormayın Roblox'taki ismin ne, ismin ne. Brother Noob. Brother alttan çizgi Noob yazın. O yüzden ben ben çıkacağım aslında H harfiyle başlayan H R U gibi bir şey yazıyor. Ona arkadaşlık isteği atın. Ben de bak bakacağım, sizin arkadaşlık isteğinizi kabul edeceğim. Ve benden joinlenin, ben de sizi göreyim. Ve birbirimize chatten yazalım.
Bir de benim chatim açık. Bakın. Evet. Yani video kapanmasın, o yüzden şunu biliyor olun olmaz. Şuraya alayım. Bayağı bir güçlüyüz. Bak gücümüz yirmi bir Q A P'dan yirmi iki buçuk Q A P'ya çıktı. Yani o petlerim o kadar çok veriyor ki hatta size petlerimin verdiği şeye göstereyim. Yani abi altı tane pet takıyorum. Kuzenim bile bu videoyu görünce ağzı açık kalır yani bakın. on üç milyon veriyor. yüz altmış iki milyon taraf şey veriyor. dört yüz dört milyon veriyor. Oha yani. Bu yumuk peki bu peki bu şey yani peki bu petleri nerede aldım? Bakın şurada hediyeleri geliyorsunuz. Aha şu ya. Bak şurada bir yumurta var. İddia edildi yazıyor yukarıda, mor bir yumurta. İşte onu da açıyorsunuz. Rastgele şansınıza güçlü pet geliyor. Yani uzay peti ya da Dino World'deki petler geliyor yani. O, onları takıyorsunuz ve benim gibi böyle kısa bir süre içerisinde güçlü olabiliyorsunuz. Abi ne ara dört dakika oldu ya. Neyse. Hadi. Birazcık daha güçleneyim. Yani bu bunu yenmek için bir bu uygulayıcıyı yenmek için otuz Q A P güç istiyor. Bu kadar yeter. Şimdi dur. Şurada ellere gelelim. Hop elleri yapıp çalışalım birazcık. Burada boks yerleri var. Bakın şu V I P aşırı veriyor ya V I P. Ama Robux'umuz olsaydı şu V I P box torbasını alıp aşırı kasardım şunu ya. Yumruklayacağız. Bakın arkadaşlar şu eve, event'e, event'i anlatayım size. Noel Baba yumurtası. Yani bu oyunu, bu oyunun ismi Kol Güreş Simulatörü. Harry Potter'den de bilmişsinizdir. Bu oyunda birinci bölümde gizli bir boss var ama o boss'u yenmek için iki B güç istiyor. Yani aşırı fazla çalışmanız lazım. İşte o boss'u her yendiğinizde e, e, bir, bir, e, bir tane Word yumurtası alıyorsunuz. İşte Word yumurtasını şikayette bulunun, şu şuna dokunduğuma bastığınızda bir tane pet geliyor ama o petler aşırı veriyor yani. iki milyon veriyor. Mesela benim taktığım bir pet de aha bu. Mesela bunu Noel Baba'dan aldım. Ve bunu da e, az önceki makineye götürüp Rainbow yaptım. Ve taktım. Evet şu anda beş dakikamız spor yapmakla geçiyor. Diğer beş dakikamız da e, şey ş-, bossları yenmekle ol-, ol-, olsun ya. Ne kısa bir süre içerisinde nasıl yirmi dört buçuk Q A P gücü ulaştık. Neyse sorgulamadan hemen. Arkadaşlar bir de burada ticaret var. Bunu herkes bilir. Mesela birine trade gönderiyorsunuz. İşte o da size pet veriyor. Sen de pet veriyorsun. O okey deyince siz de okey deyince o pet'i alıyorsunuz.
Bakın bunu da anlatayım. Bu mağazada mesela sınırlı bir şeyler var. Mesela kar tanesi yumurtası Noel'e özel gelmiş. Okyanus yumurtası. Bunu bilmiyorum. Evet yani. Her oyuna geldiğin arkadaşlar, bir de bu oyuna girer girmez size bir tane Noel Baba hediyesi veriyor. Onun içinden bin tane şeker şeker çıkıyor. Yani onunla bakın kollar yazıyor ya. Aha bu kasalara girdik işte. Bunu da alabiliyorsunuz. Ama ben bu kasadan neden açmıyorum? Çünkü anahtarım yok. Abi çok yavaş el gücü alıyor ya. Neyse. Sorgulamıyorum. Oha ama altı dakika olmuş. Arkadaşlar bir de teşekkür ederim. Önceki videomuza yetmiş altı görüntülenme, elli bir like gelmiş. Yani aşırı güzel. Ee, izlere gelirsek. Aha bunu herkes biliyordur. Evet mesela wins kasarak, yani bossları yenerek wins alıyorsunuz. Bu winslerle de iz alıyorsunuz. İzler de sizin gücünüzü arttırıyor. Bakın burada Christmas diye bir şey var. Aha. Aha bu Christmas'tan mesela takvim diyor ya, buradan alıyorsunuz alıyorsunuz alıyorsunuz. Mesela günlük günlüğe gelin. Aha. Bakın oyuna girdiğiniz her gün size buradan bir ödül veriyor. Evet yani oyun aşırı güzelleşmiş. Okey, şimdi bossları yenmeye geçelim. Şimdi uygulayıcıyı tekrar deneyeceğim. Uygulayıcıyı tekrar deniyorum. Gidin gel buraya. Oh, elim. Uf, yenemedik. Ne? Şu Mutant King'i deneyeceğim bir de. Direkt başlar başlamaz öldürdü. Kaç gücü var? yüz yirmi dokuz Q A P gücüm var. İnanamıyorum. yüz yirmi dokuz Q A P gücü varmış. Ee, kelep, kelepçe birazcık komik olabilir. Böyle bir e, oyunu nasıl yapmışlar bilmiyorum ama böyle vurma montajı geliyor. Böyle çat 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 çat. Başınız ağrıyabilir, o yüzden ben hemen yapmayayım. Aha. E, oyunda her dört dakika kaldığınızda buradan size bir ödül veriyor. Oynayanlar bilir. Gene bir spor yapmam lazım benim. Uygulayıcıyı hala yenemiyorum ve bu ve bu benim de spor yapmamı gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bu bu ıı, bu kol güreş simülatörün part bir videosuydu. İlerleyen zamanlarda şu ıı, ko, ıı, ön kol gücümü ıı, bir, bir Q A P yapacağım. El gücümü de bir Q A P yapacağım. Şu yumruk gücünü bir üç yüz T yaparım. Ondan sonra gücüm de bir kesin bir kırk beş Q A P olur yani. Ondan sonra da bu, bu uygulayıcıyı yenebiliriz. Ondan sonra abi Hulk var. Hulk'u yenmek için de doksan sekiz Q A P güç istiyor yani. Ee, düşünüyorum da acaba videoyu sonlandırsak mı? Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Ee, yak-, ilerleyen zamanlarda size söz vereceğim. Aşırı çalışacağım. Aşırı çalışacağım. Yani bir dahakine uygulayıcıyı yenecek gücümüz olacak. Ondan sonra Hulk'u yenmek için uğraşacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.